Efendim? Lan gene mi yolda kaldın oğlum ya? Bıktım senden ha. Tamam kapat, geliyorum. Mercedes ne ayak Cem? Bunlar bize iş mi koyuyor oğlum?
Ne alaka emmoğlu ya?
Vallahi ayıkamadım ben bunları. Bizi geçip geçip duruyorlar.
Bak bak gene geçiyor.
Alırım lan. Basın. Lan Sefa! Sildik adamları, yok oldular.
Lan mami yok.
Ay ben onu tamamen unutmuşum Cemciğim.
Dön baba dön dön dön.